Selam, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ya bir dur ya.
Tamam ben de var.
Kardeşim de pardon, özür dilerim ya rahatsız ediyorsam. Bakın nerelere çıkıyor çocuk. İşte beyler, ben de hastayım ya. Bu aralar birkaç aydır falan, birkaç gündür falan video gelmiyor. <coughs> Özür dilerim. 400 abone olabiliriz inşallah. Belki oyun videoları da gelir. Ya manyak, ne yapıyorsun lan? Seni döveceğim ha.
İsteyenler petrol ofisine geliyor, motorunu korumak için
Hadi hadi beyler, görüşürüz. Ama 400 abone olunca size çok güzel bir şey vereceğim.
Küfür ettim.
O şey ya. Hani Roblox diye bir oyun var. Aynen, ben de oynuyorum. Şey, abone olanlara direkt Discord adresini yazsınlar. Discord'ları varsa veya WhatsApp adreslerini yazsınlar. Ben de direkt onların Roblox hesabını falan gönderirim, Robux Mobux. Tabi gruba katılırsanız grubun linkini de birkaç gün, birkaç ay veya birkaç gün sonra vereceğim.
Okay.
Çünkü
Okay.
her gün her ay Robux alamıyorum beyler.
Hiç bu kadar müthiş hissetmiş miydi?
Tamam. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, zilleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Litre Çamlıca gazoz %40.